Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Toca Boca'da Part ikiyi çekiyorum. Hemen Toca Boca'ya girip oyunumuza başlayalım. Ben istiyorum o köpek kostümünü. Arkadaşlar ilk önce alt katta bir tane giriş odası kalmıştı. Onu yapalım. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar buraya bir tane dolap koysam nasıl olur burası? Ha, buraya ayakkabıları, montları falan filan koyacağız. E, buraya da küçük oturma yeri koyayım o zaman. Şu minderlerden. Bir tane de çiçek koyacağım. Buraya. Bir tane de buraya koyacağım. Ben çiçekleri çok seviyorum. Alo! Kimse var mı? Kızım o böyle çalınca. Al bak şimdi gerçek çaldı. Hemen bakayım. Ha, tamam tamam hemen geliyoruz. Bidi bidi bidi. Kızım görüşürüz, beni işten çağırdılar. Sütünden bir yudum alabilir miyim? Al. Teşekkürler. Görüşürüz. Hoppa. Annem. Annem mi geldi ya? Şaka mı yaptım ana? Yoksa biber önümden almak için. Ee, şaka yaptım. Sütünden yudum almak için. Arkadaşlar şimdi yukarı kata geçelim. Gel bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sadece bu üç odamız kaldı. Şimdi arkadaşlar duvar kağıdımızı yapalım. Duvar kağıdımız bu olsun. Hayır. Bu olsun. Tabii ki de bu. Burasını ne yapayım? Oyun yeri yapayım mı arkadaşlar? Mesela bu ağaç ev burada. Böyle. At satıcı. İçine atlar koyuyoruz. Bundan da bir tane daha koyalım. At oyuncakları.
Pinyata. Ve çubuk. Ve iki tane oyun kutusu. Tamam. Arkadaşlar şunu şöyle koyalım bir. Tamam. Oraya ne koyalım? Bir tane raf koyalım. Ha yok, çiçek. Çok güzel oldu. He he. Tamam. Oldu. Burası bitti. Aa, ışık. Tamam. Burası ne olsun arkadaşlar? Siz olsaydınız buraya ne yapardınız? Yorumlara yazın. Aa, mutfak yapacağım. Mutfak hiç yapmadık arkadaşlar. Evet, mutfak, mutfak, mutfak. İşte bu. O zaman bunu buraya koyacağım. Buzdolabını buraya koyacağım. Zaten bunlar yer kapladı. Başka bir şey koyamayacağım. Yemek masası bile koyamıyorum. Bir tane böyle bebek sandalyesi. Bir tane de böyle normal sandalye. İşte bitti. Kahve makinesi. Ve tarif. Bu bunun gibi bir tane içecek. Ha, bu bir tane. İki tane de böyle. Ve ikram çikolatası. Şimdi bunları ya... Aa, bu bulaşık makinesiymiş. Ve bu da çok küçükmüş. Ya raf koysam daha iyi değil mi arkadaşlar? Ya bunları buraya koydum, gitti işte. Bardakları da buraya koydum. Biberon da. Ya keşke biberon ısıtacağı olsa da ne güzel olurdu. Ve sadece burası kaldı. Arkadaşlar buraya ne yapayım? Arkadaşlar burası tablo odası olsun mu? Ben tablo odası yapacağım burasını. Bir sürü tablolar, tablolar. Gelsin tablolar.
Bitti. Başka bir şey var mı? Arkadaşlar bunu koymayacağım. Onun yerine bunu koyacağım. Bu olmuyorsa bu oluyordu. Evet bu. Arkadaşlar evimiz bitti ve diğer videoda görüşürüz ve neden bu tableti aldığımızı biliyor musunuz? Çünkü diğer tabletim üç senedir çok eskidi. O yüzden keşke aynı model olsaydı da tabletlerim oradaki satın aldıklarımı buraya yollasaydım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.